Ümmetim şu 15 şeyi yapmaya başladıkları zaman da artık belalarını da beklesinler. 15 şey yapıldığı zaman belalara hazır olsunlar. Neymiş onlar bakalım cemaat-i Müslümin? Ders alalım, varsa terk edelim. En azından herkes ne yapacak? Kendi kapısının önünü süpürecek, değil mi? Hepimiz, herkes, her mümin kendi kapısının önünü süpürsün, gerisi bizi bağlamaz. İzâ kânel mağnemu düvelen. Efendim, ganimet kazanç sayıldığı zamanda, yani ne demektir? Efendim, para lobileri, efendim para sistemi, finans bir kişinin elinde döndüğü zaman, yani belli bir kesim var, işte diyelim ne diyorlar, Lordlar kamerası falan var ya, Lordlar kamerası, onun gibi efendim VIP'lerin elinde ne? Para sistemi, kredi sistemi, finans kurumları, bunlar kimin elinde? İşte zengin olan hep zengin, fakir olan hep fakir sistemi. Vel emanetü mağnemen, emanet kelepir sayıldığı zamanda. Ne demek emanet kelepir? Adam sana bir şeyini emanet etti. Oh, iyi bakalım, hadi şimdi nasıl yiyeceğiz bunu? Nerede harcasam bunu? Ne yalan uydursam ona diye emaneti sanki de eline düşmüş kelepir bir malmış gibi görmeye başladığı zamanda. Ve zekatü mağramen. İşte bu çok acı bir şey. Zekat vermek zarar sayıldığı zaman. 3 oldu bak. Adam zekatını verecek ama o vereceği zekatı zarardan sayıyor. Oysa farz olan bir şey. Yani namaz kılan bir adam namazda geçirdiği vakti hiç zarardan sayar mı? Hep fayda. Hep sana fayda, ahiretine fayda, cenneti kazanmana vesile, günahlarının affolunmasına vesile ne? Namazda geçirdiğin vakit. Zekat veren adam hiç zekatı zarar sayar mı cemaat-i Müslümin? Ha işte sayacak. Saydığı zaman da kıyameti bekle. Önemli bir husus. Ve ata'ar raculu zevcetehu. Bir adam ki hanımına itaat ediyor. Ve akka ümmehu, annesine ise asi oluyor. Yani mübarek, ne hanımı hoşnut edeceğim diye annene hasım kesileceksin, ne anamı hoşnut edeceğim diye hanımına düşman kesileceksin. İkisi de olmaz. Ortayı bulacaksın, ortayı. Berre sadikahu ve cafe ebahu. Bak bak, kıyamet alameti. Arkadaşını memnun edecek de arkadaşıyla iyi geçinecek ama babasıyla düşmanlaşacak.
İşte bugünkü neslin geldiği nokta budur. Bunlar oldu mu belaları bekleyin buyuruyor. Vertefetil esfatu fil mesacid. Mescitlerde sesler yükseltilecek. Mescit konuşma yeri mi? Değil cemaat-i müslümin. Birisiyle konuşacaksan mescitte kiminle konuşacaksın? Rabbinle konuşacaksın. Peki Rabbinle konuşmak nasıl olur? He? Her kim Rabbisiyle konuşmak isterse buyuruyor, Kur'an-ı Kerim okusun. Açacaksın, Kur'an-ı Kerim okuyacaksın. Bir kimse dese ki Kur'an-ı Kerim'i kapattıktan sonra Mushaf-ı Şerif'i ben Rabbimle kelam ettim dese, vallahi dese yalan söylemiş olmaz. Ve kâne za'imul kavmi irzelehum veya erzelehum. Kavmin aşağılık olanının baş olması. Yani kavmin başına gelen adam Luka İbni Luka. Hadis-i Şerif Tirmizi, o da başka geçiyor. Luka İbni Luka. Yani alçak oğlu alçak. Adam öyle ki hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz buyuruyor. Luka İbni Luka. Yani alçak oğlu alçaklar bir kavmin başına gelmiş, onları efendim istediği gibi yönlendiriyor, çeviriyor. İşte başkanlık, belediye başkanı, şu başkanı, bu başkanı. Var mı? Ve ekrimer raculu mehafete şerrihi. Bir adama şerrinden dolayı ikram edildiği zamanda, yani bu adam pis adam, buna biz bir şeyler vermezsek, ikram etmezsek bu başımıza bir bela açar diye belasından korunmak için adama ne yapıyorsun? Ya gel bir çay iç diyorsun, bir kahve iç diyorsun ama adamı sevmiyorsun yani. Ve şurubetil kumuru. Şarap, alani, yaygın içkiler içildiği zamanda her yer içki dolmuş, her yer. Yaptığın ahlaksızlığa niye şahit? Bir de içki adama ne dediğini, ne yaptığını yani fark edemezsin. Aklını başından götürür senin. Aklı zaten zail ediyor, kaldırıyor, çıkarıyor. Akılsız manyak bir şey oluyorsun. Ondan sonra hakaret etti, küfür etti. Aralarında konuşuyorlar pis pis. Yani alkol, içki ahlaksızlıktır. Ha bunların alanen içilmesi, her yere yayılması nedir? Kıyamet alametidir. Ve lübüsel harir, ipek elbiseler giyildiği zamanda ve tehzetil kıyan, işte çalgıcı kızlar ittihaz edildiği zamanda, efendim dansözü, şucusu, bucusu, ondan sonra türkücüsü, bilmem necisi, Çalgıcı kadınlar edinecekler. Vel maazifu efendim işte çalgı aletleri. İşte İslam'da caiz olan, cevaz verilen bir tek def var cemaat-i müslimin. Def dışındaki efendim diğer sazdı, efendim işte piyanoydu, davuldu, şuydu, buydu. Bunların hiçbirisine cevaz yok. Ve la'ne ahiru hâzihil ümmeti evvelaha. Ümmetin ahiri kendisinden öncekilere lanet okuduğu zamanda. Fel yertekibu inde zâlike. Şimdi bunlar buyuruyor Resulullah Efendimiz, irtikab edildiği zamanda bu sayılan hani 15 madde var ya, 15 madde yapıldığı zamanda işte bu durumda rihan hamra'e, kızıl bir rüzgar bekleyin. Şimdi kıyametin alametleri var. Kıyametin alametlerinden biri de ne? Kızıl bir rüzgar gelecek, yeryüzünü kaplayacak. Efendim binaların yükselmesi nedir? Zinaların artması nedir? Yangınların çoğalması, salgın hastalıkların artması nedir? Depremlerin, zelzelelerin çoğalması nedir? Bunların hepsi kıyamet alametidir. Hasif olacak. Yani hasven, hasif ne hasif? Yere batmalar. Oyuklar açılacak, yarıklar ama şimdiki gibi şey değil yani, küçük çapta değil. Mesela diyelim bir beldenin tamamı o yarıkta helak olup gidecek. Bunlar kıyamet alametidir. Rihan hamra'e, kızıl bir rüzgar, ev hasfen veyahut da bir hasif, yer efendim batması, yere batma. Bir beldenin tamamı yere batacak. Ev meshan, işte geldik. Veyahut da kılık değişikliği. Yani bu ümmette artık ahire doğru kılık değişikliği de olacak. Rabbim ahir zamanın fitnelerinden cümlemizi muhafaza eylesin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.